Arkadaşlar bugün mükemmel silahlarımı tanıtacağım. Birincisinde herkesin evinde olan şu silahlar. Her çocukta vardır bunlar atlan. Yani kendim yaptığım bıçak, bunu dükkanda bana veren Flex'le yapmıştım. Ben de elimde şöyle bir şey var. Bunun mantığını açık bilen dur. Bunun mantığını bilenler bilir. Bir de buranın şöyle bir ya. Ala ya, ya. Bir de benim en sevdiğim var. Bir de bir tane o katana düştü. Bir de bir tane oğrağım var. Tamam. Ve bak, bölüm sonu canavarı geldi. Katana. Tek elle tutuyorum, açamıyorum. Bunların hepsini kendim yaptım. Hatta belki abonem böyle iyi bir yükseldiğinde şey yapabilirim. Bunları millete dağıtabilirim. Bu kadar.